Ay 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 ay. Suhulet, Durdu, neredesiniz? Ay neler geldi başımıza?
Hayırdır inşallah. Bu saatte kim arıyor kız? Alo. Buyurun. Durdu Hanım'ın malikanesi.
<laughs> Yılma taştan yapılma malikane sahibi. Ne yaptı bakın?
Kız şifre Şeküre. Beni güzelliği uykumdan uyandırdı. Bu saatte aranır mı kız?
Güzellik uykusu mu? Kız bu yaşaya kadar işe yaramamış. Bundan sonra mı yarayacak? Neyse bak dışarıda yavuş yavu ya.
Başıma mı yağıyor kız? Yağarsa yağsın bana ne?
Biz ender gün ne konuştuk baba?
Aa, ben doğru konuşurum. Madem yağmur yağıyor, yarın sabah yarışa yarışa ormana mantar toplamaya giderim derim ben.
Aa iyi fikir ha. Dur ben Suhulet'i araya.
Hamit Bey. Hamit Bey. Bırak o karıyı alma be.
Tabii tabii, ben tabii onları da anlatayım da Levent'te bir residence dairem var kanyonda.
O karıyı alan ötürü yarın sabah geri götürür. <laughs> Boşuna alma bunu. Ne yaptığı yünü ne diktiği de giyili.
<laughs>
Surata bak. Aynı eşimiş mercimek köftesine benziyor.
Ya
Ay, avucum çıktı.
yaklaşık Levent'te bir residence dairem var kanyon.
Alo.
Ne haber anam? Tanıdın mı beni?
Hamit Bey siz misiniz yoksa?
Ulus'ta iki tane daire.
Yok ben Hamidi emmisi Mahir Kabaklı Börek.
Ayrıca İstinye'de bir yine residence
Ne var Şeküre?
Dışarıdan haberi var mı?
Geberesi Fahriye oğlu benim boğazına girmiş.
dairem var tekrar.
Mancarları mezuk gözük etmiş kudurasıca.
Arabayı zaten saymıyorum.
Onu demiyorum kız, yağmur yağıyor.
Aa, yavuya kız. Selfie çekeceğim yoksa. Ay, ne yaparız ki?
Yani şöyle yani 8-10 tane arabam var diyeyim.
Her tarafı su basar gene.
İlacıcığım bir tane normal insan nasip eyle ya Rabbi. Kız ender gün Durdu sen ben üçümüz ne konuştuk babak?
Ne konuşacağız?
Evet.
Koca konuşmuştuk da. <laughs>
Başlat Turcay kocaya. Kız yağmur yağınca ertesi gün mantar toplamaya gideriz demedik mi?
Ha doğru. O zaman sabah erkenden arabayla alam siz değil mi?
Teşekkür ederim. Güle güle de.
İyi olanım. Nereye gidiyoruz peki?
Bizim buralarda oluyor mantar.
Arfunda da değmeni oradan giriliyor hani.
Aa iyi. Uzatma artık. Uykum geldi. Allah Allah.
Tamam kara tavuk. İyi geceler olsun. Görüşürüz.
Benim adayım aslında belki izleyenlere biraz garip gelebilir.
Ah bir de ah kokur yaramıyor usular.
Efendim?
Ay nasıl uyuyacağım kız ben? Ay hayatımıza renk katacak bir etkinlik bu. Mantar toplama. Ay uyuyamam. Vallahi uyuyamam bu gece. Uyuyamam.
Ne yaptınız bakalım mantarcı Allah.
Mantar diye kudurmadıyız.
Kız dün akşam telefondan sonra bir mantar çorbası canım çekti ki. Sorma bırak.
Pis boğaz.
Sonra dikli yemek ay anam. Çatlamayın da bu ha.
Bana bakayım kim anaya mantardan? Zehirlenmelim de.
Ben anarım, o iş bende. Ama yemeden ilk evvela Arfiye de veriyoruz. İlk evvela onu yediriyoruz. Bakalım ne olacak. <laughs>
Arfiye'ye mi duracağız? Aa, o mu gebersin? <laughs>
Baktık Arfiye'ye bir şey olmaya, şapırat mantarları yallah. <laughs>
Peki mantar toplarken iyi birer uşak olsak şirinleri de görer miyiz ki? <laughs> Kız o ne? Ne için ayırıyor arkada?
Ne bakıyorsunuz lan? Emniyet kemeri hayat kurtarır. Bas gaza şoför de bahar.
Atlı gelir atlı, atlı gelir atlı.
Anam altındaki liman.
Dıv dıv da dıv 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 da dıv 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 da dıv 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 da dıv dıv.
Dıv dıv da dıv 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 dıv.
Oh, oksijen. Aman.
Ne bakıyorsunuz kız? Artık olayını buldum. Evet ya, artık anahtar kaybolmaya.
Ailemizin akıl küpü. <laughs>
Mantarlar nerede?
Bak bakalım şalvarım içinde görebileceğim mi?
Aa öyle mi? Burada mı arkada mı?
Ay sinir geldi. Kavuş Şeküre. Arayacağız, bulacağız, taşıyakına bakacağız, ağaçların dibine bakacağız, otların içine bakacağız. Allah Allah! Yürüye de.
Kızmadı. Peki alayım size soru. Ayı çıkarsa ne yapacağız?
Şar deşeceğiz, ne yapacağız?
Ayı çıkarsa Şekure'yi önüne koyuyoruz. Bunu yiyip bitirene kadar biz evi buluruz. Hadi gidelim. <laughs>
Dur bakalım nereden gideceğiz? Özkan bu yandan geliyor, bu yana gideceğiz. Hadi.
Haydi bakalım.
Ay, ay, daha çok var mı Suhulet? Öldüm yorgunluktan.
Ama kız sahibi burada ya.
Şişme patates.
İyi be, yürü hadi. Canım patates boranası çekti.
Zıkkımın kokunu yesice. Pis boğaz. Her şey canı çekiyor ya. Ay nerede var?
Hah buldum.
Ay! Allah seni başlatıyorsun şimdi. Dur bakayım. Ah kadınım. Üç tane varmış. Üçü böleceğiz.
O ne kız? Bunun için mi geldik buraya kadar?
Mantar toplamanı bıkması usanması olmaz. Toplama devam edeceğiz.
Bence bunları ne yapalım biliyor musunuz? Ay, ayaklarım kaldı kız beni. Allah! Al bakalım şunu. Sen de al şunu. Bence bunları elimizde tutalım. Belki yağmur yağar. <laughs> Devam.
Şu kim bana bakayım? Piknik yapıyorlar herhalde.
Piknik severiz biz. Piknik demek yemek demek. Yemek demek Şeküre demek. <laughs>
Zıkkımın kökünü yeme. Kız gel buraya.
Oo buyurun yanım galla. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk emmi.
Oturun oturun çekinmeyin. Alayım bakalım.
Selamun aleyküm. <laughs>
Aleyküm selam. Allah ne verdiyse hep birlikte yeriz. Anam açma yaptı. Hep birlikte yeriz.
Ben yemem. Küçükken anam kimse tanımadığı kimselerden bir şey yeme içme dediydin. Senin adın ne lay?
Ben Hüseyin. Hüseyin Bey derler bana.
Ben de Durdu. Vurdum oturdu. <laughs>
Kız hani yemeyecekti ya?
Tanıştık ya. Adı Hüseyin'miş. Yeter.
Siz tek başınıza mı piknik yapıyorsunuz burada Hüseyin Bey?
Anamla geldik de. Otururken sıkıldı o. Şöyle gidem gelem dedi.
Hanım nerelerde?
O ne lay?
Evlenmedim. Nasip olmadı.
Çöpsüz üzüm kız.
<laughs> Biz de mantar toplamaya geldik ama bir türlü bulamadık.
Mantar mı? Şurada var ya uzun ağacı altında dolu duruyor onlar dolu.
Kalkın kız. Toplanalım kimse görmeden toplanalım.
<laughs> Memnun oldum beyefendi.
Allah'a ısmarladık.
Selametle. Geliyorlar.
Yürüyün kız, pis sevmedim adamı. Tedirgin peki, pis.
İyi be, yağ gibi kaya.
Açmaları da kayış gibi ayrıca.
Neresi dedin kız o?
Büyük ovaç bu. Bununla da zar.
Bu ne?
Doğu sıçraması kaçay.
Allah! Ay, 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 ay. Suhulet Durdu, neredesiniz? Ay neler geldi başımıza? Ay bir tane bir tane mantar toplama tövbe. Saffet emmi, bana 2 kilo domates, 1 kilo patlıcan.
Vallahi ya. Taşı taşı bitmedi be. Gir şuraya. Gir.